Selam gençler, ben sleechify. Bugün size 1.21.44'te çalışan efsane bir demir farmı göstereceğim. Demir farmı yeni nesil. Eğer APK kullanıyorsanız sürümü hemen söyleyeyim. 1.21.44.01. Şimdi arkamda gördüğünüz chest'te malzemelerin hepsi var. Size göstereceğim. Eğer aktif bir ticarethaneniz varsa köyleri çiftleştirmek için oradan 150 blok ileri gidip farmınızı oraya yapmanız lazım. Şimdi bütün malzemeleri gösteriyorum. Yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimiz bunlardır. Fotoğrafını çekebilirsiniz. Şimdi ben gidip yeri hazırlayacağım ve videoya geri döneceğim. 150 blok ileriye gittim. Şu anda benim aktif farmım ta o tarafında. Şu an bunları temizleyeceğim. Burayı bir düz alan yapayım. Şimdi her yönden 5 blok kıracağız. Mesela 1, 2, 3, 4, 5. Yine sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e 5'lik böyle bir alanımız yaptık. Ve buraya da kazmamız lazım ki chest ve hopper girsin. Yani huni. Bunun yanına bir tane de chest koyuyoruz. Göstereceğim alanlara hopper gelecek. Huni gelecek. Yani şunun üzerine, bu bloğun üzerine bir huni. Yanına bir huni. Buraya bir huni, huni ve huni. Böyle birbirlerine bağlı bir şekilde huni yapacaksınız. Gösterdiğim alanlar huni olacak. Ve sonra böyle yapıyorsunuz. Bu alanları kırıp birleştiriyorsunuz. Hemen iyi izleyin burada tarafları. Hiçbir nokta kaçırmayın. Hiçbir nokta kaçırmayın çünkü eğer bir yanlış bütün farmı bozar, haberiniz olsun. Bir yanlış bütün farmı bozar. Buradaki alanı görüyorsunuz. Hepsini kıracağız böyle. Gördüğünüz gibi burayı kazdık ya. Buradan şimdi 1, 2, tamamdır. Üçüncü katmana kadar ineceksiniz. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi. Ve burayı bütün indireceksiniz hepsini. Ve bu gördüğünüz kenarlara böyle üçer blok koyuyorsunuz. Her köşeye.
Böyle 3 yapıyorsunuz ya, birer tane de kenarlara yine ekliyorsunuz böyle. Her köşeye. Ve bu gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5 alana da okçu masası koyuyorsunuz. Hemen şuraya bir kazalım acilen. Ve okçu masamızı buraya koyacağız. Yatakları benim göstereceğim şekilde yapın. Şu bir tane chest'i kırdım ki rahat görün diye. Yatakları tam benim koyduğum gibi koyun. Farmın bir çıkış alanı yapmamız lazım. O yüzden bir halı basamak yaptık ya. Çıkış alanımız böyle olacak. Bir yerdeki gördüğünüz bütün bloklar toprak olacak. Taşları kaldırıp toprak ekledikten sonra bütün toprakları böyle temizliyorsunuz. Mecbur toprak olması lazım, yoksa çalışmaz. Ufak bir hata yaparsanız bütün farm bozulur ve bütün verdiğiniz emekler boşa gider. Ondan sonra gördüğünüz bu her bloğu buraya kırıyorsunuz. Böyle ekliyorsunuz. Tam ortasını bulması lazım. Tam ortasını bulması lazım. Böyle yaptıktan sonra buraya meşale. Buraya meşalenizi koyuyorsunuz. Ve buranın üzerini toprakla çekiyorsunuz. Full değil. Sadece kenarlarını toprakla çekiyorsunuz.
Kenarlarını böyle çekiyorsunuz. Tam gösterdiğim gibi olacak. Burası da aynı şekilde. Tam bunun böyle gözükecek. Biz yoldan iki tane köylümüzü getireceğiz ve iki köylüyü de buranın içine atacağız. İki köylüyü de buranın içine atacağız. Biraz zor olacak çünkü 150 blok ötedeyiz. Ama bunu başarırsanız çok verimli bir farmınız olacak. Köylü farmını Survival'da yaptığım için bayağı zor getirdim. Ta şuradan o dağlardan getirdim. Çok uzun sürdü. Yani kestim videoyu. Yani neredeyse oradan buraya getirmem bir saatimi sürdü. 150 blok değil 300-400 blok gitmişim. Bir tane bebeği getirdim. Bebek köylü. Ve bir tane yetişkin getirdim. Orada ölmüştü. Aksilikler oldu. Orada köylüler de öldü. Şimdi bir tane bebeği getirdim buraya zar zor. Bunun büyümesini bekleyeceğim. Bu büyüyüp işe alırsa umarım işsiz çıkmaz. İşe alır. İşe aldıktan sonra videoya geri döneceğim.
2,000 years later.
Sonunda şimdi köylüler büyüdü. Köylüler 32'ler tane ekmek veriyoruz çoğalmaları için. Hemen bu köylümüze 32. Sonra bu köylüyle. Tamamdır. Şimdi böyle çoğalacak. Sonra buranın üstünü çimle kapatın böyle toprakla direkt. Kapatıyoruz. Buralara huni gelecek biliyorsunuz. Şu anda benim huni eksiğim olduğu için huniyi eklemedim. Buraya huni gelecek. Hunileri böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra her köşesine geçip şöyle böyle kırıyorsunuz. Şöyle kırıyorsunuz. Şöyle. Bunu sakın yanlış yapmayın. Sonra düzeltemezsiniz. Demir farmı çalıştığı zaman. Dikkatli dinleyin. Böyle yaptıktan sonra yarım basamağımızı alıyoruz, kırık taşı. Buranın üzerine koyuyoruz. Şöyle hıp hızlı bir şekilde. Her yeri geçecek şekilde. Dediğim gibi sakın yanlış yapmayın. Uğraşırsınız. Bu videoyu çekmem şu anda 4 saatimi sürdü. Siz bunu 10 dakikalığını izleyeceksiniz. TikTok'ta da 2 dakikasını. Şöyle. Bunları gösterdiğim şekilde koymanız lazım. Aralarında boşluk olacak. 1. Ondan sonra buraya. Ondan sonra şuraya. 1 ve 2. Ondan sonra buraya. 1 ve 2. Ve buraya. Böyle.
Farmınızın çalışması için buradan 16'ya 16 yapıyorsunuz her köşeden. Ama ortadan olması lazım. Tam ortadan. Huni'nin ortasından 16. O huni'nin ortasından 16 diye. Böyle çekeceksiniz. Ondan sonra full burayı böyle yapacaksınız. Full her yeri böyle. 16 16 içindeki her şeyi böyle yapacaksınız. Dışına doğmasın diye. İşte gençler, gördüğünüz gibi demir farmımız böyle. Daha fazla farmlar için beni takip edin. Ben sleechify. Her zamanki gibi görüşürüz.